Başla.
Merhaba arkadaşlar. Çay karıştırıcılardan
Tahta olanlarından şöyle
tahta Nihale yapıyormuşuz.
Nihale yapıyoruz. Pencerelerin, tavaların altına.
Altına
Daha mı iyi koysan şöyle bak.
5 tane.
5 tane olur.
İlk önce
Bir altta bir üstten mi?
evet, biri alta biri üstte, biri alta bir üstte şeklinde koyacağız.
Hı hı. Şu elleriyle eğiliyor.
İkincisini de şuna, yoksa videoyu çek.
Yardım edebilirim.
Evet. İkincisini böyle yapıp alta çekiyoruz. Sıkıştırmayı. Biraz sıkıştırınca elimi çekeceğim buradan.
Çeksen elini. Şu üstteyken şu altta. Tam tersi. Evet.
Halı dokuyanlar, kilim dokuyanlar bunu da iyi bilir.
Şu kenardan çıkıyor ama. Evet.
Evet, şuna geçiyoruz.
Evet.
Şu altta kalacak.
Alttaki şeyi de topluyorsun biz. Evet. Yardım edeyim mi?
Gerek yok. Evet, şu şöyle oldu. Ve bunu da alta çekiyoruz.
Hı hı. Sofra bezi topluyorsun. Evet. Güzel oluyor. Daha sıkı. Ay, ha, evet.
Evet. Şöyle olacak.
Heh, tamam, ayarını bozma.
Bunu
Kameranın ayarı açısı güzel. Hı. Şöyle bir yakından çekeyim. Çek ellerini. Heh. Arkadaşlar şu altla şu üstte mesela tam tersi. Şöyle. Hı hı.
şuraları renkli iplerle de bağlayabilirsiniz.
Sonra bağlarız belki. Devam.
Evet.
Bu mesleğini kimden öğrendin?
Bunu ben dedemden öğrendim. Dedem
Ağaçla yapıyormuş dedesi.
ağaçla sele düşüyordu.
Sele yapıyormuş. Doğadan topladığı ağaçlarla.
Yani
Biz şu anda doğadan toplamadık gerçi de.
evet. Şimdi bu üstte, bu alta, bu üstte.
Hı hı. Çok güzel oluyor Nihalemiz.
Mutfakta Nihale'ye ihtiyacım vardı arkadaşlar. Artık çay kaşıklarından kullanmadığımız tahta kaşıklardan yapıyor. Şöyle düzeldi düzeldi. Denedim, ben yapamadım arkadaşlar.
O yüzden bana bıraktı. Ben yapıyorum.
Aynen, ben yapıyordum. Aslında ben başlamıştım ama yapamadım.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz yine.
Tam tersinden. Bu eğilebildiği için bu tahta kaşıklarla daha rahat olur sanırım. Dondurma çubuklarıyla birazcık daha sert olabilir. Değil mi?
Aynen.
Boyutunu ve kalınlığını siz ayarlıyorsunuz. Çok basit, hiç sadece tahta çay karıştırıcısı olması yeterli. Sayısını daha biz de bilmiyoruz. Sonunda öğreneceğiz kaç tane gidiyormuş.
Tamam, biraz durut.
Yok. Hızlandırırız.
Alan daraldık sıra biraz daha sertleşiyor.
Şöyle. Artık elinde mi yapıyorsun? Yere koymak yok mu? Şu birazcık biraz uzun mu oldu şu birisi?
Çıkarırız. Şunları az beri alırız. Ortalarız onları.
Şöyle bak, çıkıyor bak.
Çıksın o.
Niye?
Şunu şöyle yaparız. 4 tanesi yeterliymiş.
Şöyle dengelememiz gerekiyor. Şuraları iple bağlamamız gerekiyor.
Şunu biraz eğri oldu. Şurada. Heh. Evet, devam. Daha az olur bu.
Devam edeceğim. Dur alttan. Biraz aşağı indireyim.
Sen elime bakayım. Yok, ben bozuyorum. <laughs> Sen yap.
Şöyle. Bu da arkası.
İkisi de aynı.
Evet.
Koy yeri.
Teşhime olarak güzel oluyor.
Şöyle.
Dörtlü olsa daha rahatmış. Evet. Evinizde tutkal varsa tutkalla da tutturabilirsiniz daha sonra.
Yaparız. Tutkalla yaparız. Şu eğri. Ne yapıyorsun?
Şuralar fazla uzun olmasın istiyorum.
Hı? Aşağıdan da dolardın. Tersten ne olacaktı da.
Buradan da artık da buradan.
Resim de çok büyük gözüküyor ama çok küçük. Bir karış dört parmak kadar falan anca. Kamerada çok büyük gözüküyor.
Sonları yapıyoruz.
10 dakikada yaptın herhalde bir. 9.
Daha hızlanabiliriz de ilk yapışımız olduğu için.
dakikada video. Çok eskiden yapmışsın öyle mi?
Evet.
Bir daha yapmayacak mısın oraya?
Bir tane daha koyabiliriz. Neredeymiş? Böyle. Böyle. Ve bu da üstü gelecek.
Kenarları üzerine ağırlık mı koymak lazım düzelmesi için, nasıl? Biraz eğri ya. Ne yapmak lazım?
Şöyle mi?
Evet.
Ağırlık koyabiliriz. Veya şöyle iple desenli şekilde örebiliriz. O daha sonra tasarlayacağımız şeye göre değişir. Veya tutkalınız varsa hiçbir şekilde bir şey yapmadan şuralara yapıştırır, tutkal sürerek bu şekilde yapışır. Bu şekilde de kullanabilirsiniz.
Ama böyle çıkacakmış gibi. Kenarlara bir şey yapılması lazım.
Yok, tutkallı yapılırsa, tutkalla şey yapılırsa çıkmaz. Ama tutkalı bir tarafına sürsün.
Gigi koyarsan yere kamera çekemiyor. Evet.
Tutkalı bir tarafa sürün. Öbür tarafa, çünkü koyduğunuz malzemeye tutkalı eritebilir. Bu tarafa malzeme olursunuz. Bu tarafa tutkal.
Tencere. Tava, tencere gibi.
Evet. Çaydanlık koyabilirsiniz. Tencere küçük gelebilir.
Küçük tencereler denenir.
Küçük, evet, küçük tencere, küçük tabak olabilir. Yapacak olanlara böyle bir önerimiz.
Geri dönüşüm projeleri.
Çöplerinizi atmayın.
Aynen.
Geri dönüşüm için çöplerimiz bardağı.
Tabi bunlardan da bir şey yapabiliriz.
Evet. Çocuklarınızı evde yapabilirsiniz.
Şöyle koy. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Raziye'nin Dünyası. Merhaba arkadaşlar. Devamını çekiyoruz. Şu anda ben iple böyle etrafını sardım. Size de göstermek için tekrar bu tarafı döndürüyorum.
Sabitlemek için lif ipiyle yapıyor. Evde o vardı.
Evet arkadaşlar.
Herhangi bir yanmayan
Şimdi
aralardan geçiriyor. Ters olmuş o. O onun altından geçecekti.
şöyle. Bunu da dur karıştırdık. Kapatır ya.